Sevgili YouTube hoş geldin. Townscaper diye bir oyun çıktı kısa zaman önce. Bad North'u yapan abinin Twitter'da kaç zamandır geliştirmelerini yapıyordu. Bağımsız tek bir küçük geliştirici. Minik bir kasabacık yapma oyunu aslında. Yani oyundan ziyade yazılım gibi hatta biraz. Bir bakalım istiyorum buna beraberce. Bakalım siz de beğenecek misiniz? Sevgili YouTube, bu tarz minnak küçük oyunlara bu neymiş serisine bir çık bakıyoruz. Şurada bir playlist çıkıyor. Aşağıda açıklamada da var linki. Biz Facebook'ta canlı yayındayız. Bunlar senin bilgine sunduğum şeyler. Kamerayı küçülttüm. Bakalım nasıl bir şey yapacağız şimdi. Bir tane evimiz var. Tamam. Böyle yol ekleniyor. Hoş. Böyle siliniyor. Galiba kırmızılar yol. Sarılar da mı yol? Aa. Peki. Aa, böyle grid sistemli. Aa, E. Okey, suya bastığımda okey, yukarıya doğru çıkıyoruz oyunda yani.
Oh shit, mother.
Tam bir bilgisayar oyunu bölümü değil mi? Sıfırladım bakayım. Mert Kafalı yeni destekçimiz olmuş. Hoş gelmiş. Dur bakayım. Biraz da nasıl kombolar olduğunu keşfediyoruz galiba. Mesela tek olduğu zaman böyle. İki tane böyle. Bak hafif yamuldu orada mesela. Neye göre yamuldu bilmiyorum. Ama o noktada hafif yamulmaya karar verdi. Peki. Bu ev mesela... Aa, ev olmaktan çıktı ha. Kendi seviyesinde yol olmayınca ev evliliğini kaybediyor. Hah. Şimdi ev olmaya geri döndü. Peki. Böyle bir şeyimiz olsun mesela. Tatlı ya bu. Keşke biraz random generation olsa ama.
Küçük köprü gibi bir şey yaptım buraya. Küçük köprü gibi bir şeyin yanına bir küçük kırmızı ev koymaya karar verdim sonra da. Gel bakalım küçük kırmızı ev. Küçük kırmızı evimiz de var artık. Bir de bunları arka bahçeye koymaya karar verdim. Tamam. Küçük kırmızı evimiz de var. Küçük mavi evimiz patlamaz mı peki bir tane? Küçük mavi ev patlamaz ya. Burası böyle tuhaf bir yer oldu. Burayı böyle meydan gibi tutalım. Bak buraya şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Kendi özel bahçesi olsun bunun. Zengin eviymiş bu. Hatta az daha büyüteyim şöyle. Kendi küçük arka bahçesi var filan. Şekil. Güzel. Böyle delirirsin yalnız ha. Şuraya küçük yeşil ev blokajları koymaya karar verdim. Bir sürü. Minik minik. Fakir housing bunlar. Hani hiçbir şey almaya paran yoksa sana yeşil ev verelim diyorlar. Öyle düşün. Gariban housing. 3 tane. Baya Monopoly evi oldu bunlar ha. Aman dur, öyle olmaz. Tamam. Keşke bunları ayrı ayrı bir arada koyabilsem ya. Acaba başka bir renk koyarsam kombine olmuyor olabilir mi? Yes. Başka bir renk koyduğumda kombine olmayacak mı acaba? Yes, no? What? Aa evet, tamam işte. Proper gariban housing için farklı renkte atacağız bunları yan yana. How to make a proper ghetto. Ay bir tatlı oldu ha.
Bir tatlı oldu her şey. Şuraya bir iki tane daha ev atmaya karar verdim. Bu yolu biraz genişleteyim. Sokak gibi bir şey olsun. Buraya bir tane büyük mor bir bina yapacağım. Devasa bir bina olacak böyle. Bugüne kadar gelmiş geçmiş binaların en büyüğü olacak. Millet diyecek ki üf diyecekler. Mor binadan önce bina yoktu lan ülkede aslında diyecekler yani. Allah diyecekler mor binadan razı olsun. Teşekkürler mor bina diyecekler. Thanks mor bina. Çünkü mor bina aslında medeniyetin beşiği. Bak kendi şeyi var mor binanın yani. Anladın mı? Kutsal bir yer belli ki bu. Ya da devlet dairesi falan gibi bir yer de olabilir. Bugün bu ülkede bir şeyler oluyorsa mor bina sayesinde oluyor yani. Hiç kimse şaşırmasın. Şuurunuzu kaybetmeyin. Teşekkürler mor bina. Chat'te yazar mısınız? Teşekkürler mor bina. Bugün pek çok şey varsa hayatımızda mor bina sayesinde var. Thanks mor bina. Güzel. Peki. Grid varmış. Aa, gridimiz de tatlı. Pin UI, non-pin UI peki. Keşke böyle şey de olsa. Random jenerasyonla da bir şeyler yapabilsek ya. Burada dünyanın en çirkin evini yaptık ha. Küçült onu. Tamam. Nispeten daha iyi bir ev oldu. Güzel. Şurayı ana yol olarak devam ettireceğim şimdilik. Peki aklıma başka bir şey geldi. Acaba diyorum biz Gariban mahallesini böyle daha korkutucu bir hale getirebilir miyiz? Böyle üst üste yığılmış evler tarzı. Rahatsız edici böyle. Mesela buraya sürekli bir ikinci katta bina çıksam. İç içe geçmiş artık bunlar. Tatlar kaçmış. Ha yok, şu an tabii yanlış. Aa, ne oldu öyle? Ne oldu öyle? Ne güzel bir şey oldu orada. Gel bakayım. Aa, arkla da yapabiliyorum binaları. Aa, ne tatlı şeyler oluyor be. Adam ne güzel şeyler düşünmüş baksanıza. Çok beğendim ya. Bravo. Ama ben buraya çirkin bir grup konut yapma fikriyle yola çıktığım için şimdi bu güzel küçük arka bahçelerinizi yok edeceğim. Evet. Güzel. Böyle büyüyeceğiz işte. Yavaş yavaş büyüyeceğiz. Ne olduğunu kimse anlamayacak. Bir gün bir bakacaklar bizden yüzlercesi var. Çarpık kentleşme the game. Buraya da sarı binalar atayım. Ha, ne diyorsunuz? Bu mahallenin ismi fark ettiniz mi? Yaz kızım. Mahallenin ismi Merdivenköy konutlu. Ay ne kötü oldu be. Üf, şu aradaki binalar nedir abi öyle? Onlar orada ay ne kötü ya. Orada nasıl yaşayacaksın abi? Bir tane pencere koyayım oralara bari. Onun yazık, çok kötü oldu onlar. Nefes alamayacak millet. Nefes alamıyoruz, dur. Çözeceğiz. The solution lies with your belediye. The solution lies with your belediye. Sakin olsun. Herkes sakin olacak. Tam project ha. Toplu taşıt, toplu konutlar. Yoğun göç aldık. Evsizliğe, şeysizliğe dert buluyoruz. Aa, ne oldu lan? Orası güzel gidiyordu. Bir kat daha mı atlatacağım bunları? Her eve en az bir pencere. Semtimizde evlerde en azından bir pencere bulunmaktadır. Hah. Güzel oldu ha. Güzel mi? Güzel oldu. Güzel oldu. Şimdi şöyle çılgın bir şey yaparsam ne olacak peki? İşte çılgınlık. İşte çılgınlık be. O büyük mimar bakın ne yaptı.
Ay çok affedersin, sanki küçük küçük kaka yapılıyormuş gibi sesler çıkmıyor mu ya? Çıpıtık çıpıtık diye. Huzursuz oldum bir yerden sonra. Pıtık pıtık diye birileri ufak ufak ateşliyor gibi sanki sesler. Çok iyi oldu ha, bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi? Çok iyi oldu ha. Şunun alt kısımlarına da cami yapayım. İşte cami yok ki, cami yapalım. Bununla saatlerini geçirirsin ya. Çok tatlı olmuş be. Allah Allah. Peki ne kadar deli şeyler yapabilirim? Mesela şimdi burayı yaptım. Bunun arasını kessem ne oluyor? Öyle kalıyor. Yalnız ve mutsuz bir şekilde kalıyor aslında. Ha, bak şimdi. Hele. Okey. Böyle küçük küçük parça ekle çıkarlarla çok ilginç şeyler yapılabilir buraya. Şuna bak, çarpık kentleşme gaming ya resmen. Nasıl daha da çarpık kentleşebiliriz?
Oh shit, mother...
Whenever you need çarpık kentleşme, I'll be there for you. Üf, şuna bak, müthiş apartman blokları. Bıçakçılar gerçekten ya.
Güzel gidiyordum, saçmaladım sonra. Saçmalayınca da tadım kaçtı. Ama oyunun nasıl bir oyun olduğunu anladınız. 15 TL mi ne satılıyor bu arada arkadaşlar? Merak eden, heveslenen varsa, böyle rol yapma oyunları için kendi kasabasını falan tasarlamak isteyen ya da işte böyle kafa dinleyecek bir oyuna ihtiyacı olan varsa tavsiye edebilirim. Townscaper, aha, böyle bir oyunmuş sevgili arkadaşlar. Townscaper 15 TL'ye satılıyor olması lazım. Yanlış bilmiyorsam. Kaç para satılıyor? 11 TL'ye satılıyormuş arkadaşlar. Bakarsınız artık. Bu da böyle bir kardeşimizmiş. Yalnız şuna bak abi. Mert Günhan, Pinti Panda ve ben bugün oynamışız oyunu. Resmen kod gelmiş gibi olmuş. Ejder abi dün oynamış. Mehmet Çolak Ayten Tekstil wishlistlerine eklemiş. Tancan wishlistine eklemiş. Paganita oynamış kaç gün önce falan. Baya bir anda herkes girmiş oyuna. Çok ilginç. Niye abi herif? Çünkü Bad North'u yaptı. Sonra da bu oyunun yapılışlarıyla ilgili inanılmaz gif bastı internete. Ve böyle aşırı tatlı gözüküyor ya oyun. Herif öyle ince ince gifleri basa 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 tatlaştırdı bizi kendimizi. Vallahi tavsiye ederim, bakarsınız. Okan Karabulut yeni destekçimiz olmuş. Alperen Yalçıngil 4. ayına girmiş. Sağ olun, var olun. Sevgili YouTube. Görüşürüz bundan sonraki bölümlerde. Haydi bay bay.